Erzurum Kadın Kooperatifi ile Organik Yöresel Ürünler İşletmesi arasında protokol imzalandı. Protokolle Erzurum'un yöresel ürünleri Türkiye'ye pazarlanacak.
Erzurum'da üretilen organik ve yöresel ürünler, Kadın Kooperatifi aracılığıyla Türkiye genelinde satışa sunulacak. Bunun için bir protokol imzalandı.
Bu balgam söker. Bundan günde bir tat.
Ticaret Bakanlığı'nın girişimiyle iki bin on dokuz yılında yedi kadın tarafından kurulan Erzurum Kadın Kooperatifi, kentin yanı sıra birçok ilden kadının ürettiği yöresel ürünleri tedarik ederek üretime ve ekonomiye katkı sağlıyor. Kırsaldaki kadınların ürettiği yöresel ürünler Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen tarafından tahsis edilen mağazada ve e-ticaret aracılığıyla satışa sunuluyor. Erzurum Kadın Kooperatifi, Narman ilçesinin Kilimli mahallesinde faaliyet gösteren organik, yöresel ürünler işletmesiyle protokol imzaladı. Protokolle yirmi dört çeşit ürün ülke genelinde pazarlanacak.
Birliktelikle istedik ki yerelde birçok ticari işletmeye örnek olalım. E, istedik ki kadın dayanışmasını, kadın istihdamını artıralım. E, istedik ki fiziki ve dijital e, anlamda e, uluslar, ulusal ve uluslararası düzeyde ürünlerimizi tanıtalım. Mevcut ürünlerimizin kalitesini artıralım, ürün portföyümüzü genişletelim. Ama hepsinden önemlisi diyorum ki bu e, protokol hem yerel hem de bölgesel anlamda hem bir sosyal hem de bir ekonomik kalkınma projesidir.
Firma yöneticisi Ömer Karahan da daha önce ürünlerini yalnızca internet üzerinden satışa sunduklarını ve protokolle artık bir nevi dükkan sahibi olduklarını anlattı.
Merkezde genelde müşterilerimiz hep soruyorlardı Erzurum merkezde nereden alabiliriz diye. E, hep bunun sözünü söylüyorlardı. Diyorlardı ki Erzurum merkezde bir iş yeri açsanız da kargo ücreti ödemesek veya gelip tadına baksak, kendimiz görerek alsak diye söylüyorlardı. E, şimdi Zeynep Hanım sağ olsun bizimle iletişime geçti. Dedi ki e, bizim kadın kooperatifinde sizin ürünler de olsa e, nasıl olur diye söyledi. Bir konuştuk Zeynep Hanım'la ve böyle bir sözleşme imzaladık şimdi. Artık bütün ürünlerimiz burada Erzurum merkezde e, Büyükşehir Belediye'nin Tebriz Kapı sosyal tesisleri içerisindeki Erzurum Kadın Kooperatifi dükkanında var. Kilo vermek isteyenler için mesela aç karnına geldikleri zaman